Bugün arkadaşlarımla birlikte Luna Park'a gittik ve Luna Park'tan çıkarken bir tane figür mağazası gördüm. Ve bu figür çok hoşuma gitti. Ben birazcık Joker bağımlısı olduğum için Joker'in figürünü aldım. Fiyatı duyunca anam bir kalp krizi geçirmedi değil de. Kendi aldığım ilk figürüm. O yüzden çok şey yapmadım. Böyle bir platformu var. Vücudu. Hatta o elindeki kahkaha falan da var. Bunu bir açalım. Şöyle sopası. Bastonu daha doğrusu. Ve kafası. Böyleydi sanırım. Allah. Böyle değilmiş. Ve evet. Bence güzel bir figür.